3.70'te, 3.80'de, 3.94'te sakın bulaşmayın, bu kur geri dönecek.
10 milyar dolar şakkadak satarım. Şaşırır millet. 3 liraya kadar düşer dolar.
Dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu.
24'ünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Dolar jet hızıyla 6 lirayı geçti.
6.99 geliyor ama 7'yi görmüyor.
7 lirayı geçti. 7 lira 25 kuruşa kadar yükseldi.
Aldı başını gidiyor gönlümün efendisi. Giden efendi kim dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de Türkiye'de yükselen ve bir türlü durdurulamayan dolar ve euronun fiyatı. Pekala, doları durmadan yükselten kişi kim? Gelin bu sorunun cevabını hep beraber arayalım. Dolar ve euro gibi yabancı ülkelerin para birimlerini temsil eden belgelerin tamamına döviz adı verilir. Tıpkı altında olduğu gibi döviz fiyatları da arz ve talebe bağlıdır. Ülkelerin döviz kurları ise o ülkede bulunan döviz miktarına bağlıdır. Örneğin bir ülkede yeteri kadar dolar yoksa ve şirketlerin ya da vatandaşın dolar ihtiyacı karşılanmıyorsa o ülkenin cari açığı var demektir. Cari açık olduğu sürece de dolar fiyatı da euro fiyatı da yükselecektir. İç piyasadaki döviz ihtiyacı karşılanmadığında döviz değer kazanır, değer kazandıkça da fiyatı artar. Tabi sadece arz ve talebe bağlı değişim göstermez döviz piyasası. Siyasetin de etkisi vardır. Türkiye gibi tabiri caizse sürekli siyasetin fokur fokur kaynıyor olmasının etkisi yadsınamaz. Özellikle ülkelerde yaşanan siyasi gerilimler borsanın eksi değer görecek şekilde olumsuz etkilenmesine sebep olur ve bu durum döviz fiyatlarının artmasında direkt etkilidir. Sonuç olarak doların fiyatını belirleyen kişi kimdir? Kısaca şu iki maddeyi söyleyebiliriz. 1. Doların arz ve talep durumu ve o ülkedeki miktarı. 2. Ülkedeki siyasi hava. Doların fiyatını belirler. Sizce bizim ülkemizde hangi madde daha çok doların fiyatını belirliyor? Yorum olarak fikrinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kulak verip bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.